Selamünaleyküm, merhabalar sevgili arkadaşlar. İğne Oyası Tasarım 49 kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çıtı pıtı yeni bir modelle beraberiz. Umarım beğenirsiniz ve ben çok beğenerek yaptım bu modeli de. Kendi tasarımım olan çıtı pıtı böyle basit ama çok tatlı görünen bir model. Özellikle daha böyle ufak güllerle, motiflerle bezenmiş tülbentleri beğenenler bu modeli çok beğenecektir. Arkadaşlar 5 renk tonu kullanacağım bugün. Farklı renkler kullanacağım. Zemin için pembe rengini, bir üst rengi için yavru ağzı veya krem rengi, koyu bir krem rengi kullanıyorum. Arkadaşlar turkuaz mavisi güllerim, lila rengi, bir de koyu pembe rengini bugün kullanacağım. Hadi bismillah diyerek başlayalım. Evet, başlamadan evvel her zamanki gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak için de beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben öncelikle bir kısım fil dişi yaptım biraz. Şimdi ben bir ipim bitinceye kadar kamera önünde sizlerle bunu da paylaşacağım. Püf noktaları da size göstereceğim burada. Arkadaşlar evet. Şimdi arkadaşlar biz zürafamıza vuruyoruz. Ve yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Yukarı çıktıktan sonra arkadaşlar aşağı iniyoruz. Şöyle. Bunu yaparken genelde benim elim direkt düzgün getiriyor. Bazen çok fazla çektiğimiz zaman küçük gelebiliyor. Boyutların aynı olması çok önemli burada. Bu modelde de çok önemli. Evet, şuradan ipim bitinceye kadar sizlerle paylaşacağım. Hatta yeni öğrenenler için de şunu söyleyebilirim arkadaşlar. İpiniz her zaman ayarlayın ve yaptığınız zaman iki kat yaparsanız iğne oyanız daha sağlam gelir ve bunlar genelde döndüğü için, yeni başlayanlar için tabii söylüyorum, uzmanlaşmış olanlar için demiyorum bunu. İpimizi her zaman sıkıyoruz. Çok iyi sıkmamız gerekiyor. Evet, bir zürafamı yaptım. Şöyle yavaşça ipimi bu şekilde çektim yukarı ve aşağı iniyorum arkadaşlar. Bu sonuncusu olacak. Şimdi ikinci rengime geçerek devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben krem rengime başlıyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane pırpır burada yapacağım. Pırpırlarım minnacık olacak arkadaşlar. Büyük olmayacak, unutmayın.
Şöyle göstereyim. İki pırpırımı sizlere. Evet. Toplamda 3 tane yapacağız bunu. Şöyle. Arkadaşlar arayı çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Yoksa ya çok gerilmiş oluyor ya da çok gevşek oluyor. Tülbentinizin modeli katlanmış oluyor bu şekilde. O yüzden buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kaçıncı oldu bu arada? Evet. Şöyle ayarlıyorum pırpırlarımı. Sonra diğer filimin üzerine, fil dişinin üzerine vuruyorum arkadaşlar. Aradaki mesafeyi dediğim gibi çok dikkatli yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde tülbentte gerilme veya çok gevşek durabiliyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii tasarlarken bunun farkına varmadım. Biraz yaptıktan sonra fark ettim. Üstteki sıranın tülbenti ya biraz gerdi ya da çok gevşek bıraktı. Tabii ben gevşek bırakmış oldum. Bunlar söz konusu olabilir. Bu arada kameramdan yine çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar, şimdi ikili olan pırpırlarımı sayıyorum. 1, 2, 3 ve üçüncüsünü ikili değil, üçlü olarak yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ayarlamak istiyorum önce. Evet arkadaşlar, burada üçlü pırpır yaptım. Dikkat ederseniz yine 3 tane ikili pırpır yapacağım burada. İpim yeterse, ki umarım yeter. Evet. Ki aradaki mesafeyi ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki tane pırpır yapacağım burada. Evet. Bu biraz büyük geldi. Öyle ki diğeri de döndü. Şöyle. Evet, bu döndü arkadaşlar. Bunu geçeceğim artık. Çünkü sökmekle ütülerken ben düzeltiyorum zaten onları. Evet. Şöyle birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı da yapıyorum arkadaşlar. Evet. Tekrar diğerine geçiyorum. Ayarlamam gerekiyor.
Da iki oldu ama diğer bölüme zemin maalesef kalmayacak, böyle görünüyor. Bağlayıp işimi bitireceğim burada. Kamera arkasından daha sonra devam edeceğim zaten. Evet. Ayarladım. Bitti. Arkadaşlar şimdi bir üst sıra içinde ipimi alacağım ve başlayacağım yapmaya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben üçlü pırpırlarım olan üçlü pırpırlarımın tam orta kısmındaki pırpırıma iğnemi batırdım. Bağladım ipimi oraya. Şimdi 3 tane pırpır yapacağız burada. Şöyle göstereyim size. Ayarladıktan sonra tabii. Evet arkadaşlar, 3 tane pırpır burada yapacağız. Şöyle. Yaptım ikincisini de. Bu üçüncüsünü de yaptıktan sonra aşamalarımıza devam edeceğiz. Evet. Şöyle bir ayarlayabilsem. Çok basit olan şey bazen bozuluyor elinde, dolanıyor, kalıyor. Boyutlarını ayarlamak için. Evet, döndü. Arkadaşlar bunu sökeceğim, döndü. Evet arkadaşlar, şimdi ipimi söktüm. Tekrar üçüncü zürafa, üçüncü pırpırı kamera önünde yapmak istiyorum. Şöyle ayarlayacağım. Evet. Arkadaşlar 3 tane pırpırımı yaptım. Şimdi hemen yanındaki pırpırıma vuruyorum. Bakın burada. Vurduktan sonra şöyle bir mesafe bırakıyorum arkadaşlar. Ondan sonra yukarı çıkıyorum. Bütün aralarındaki mesafeler aynı olması gerekiyor arkadaşlar. İkinci pırpırıma da vuruyorum. Evet, mesafeler aynı olmasına dikkat edeceğiz. Şöyle. Bence ben biraz da fazla yaptım çünkü modelini yapmıştım, çıkarmıştım modelini. Şu bir aşağı inmiş. Şuradan da ayarlamamı yapayım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bağlantılarımı yaptım. Şimdi bunları dörder tane zürafalarla dolduracağım. Evet, görebiliyor musunuz? Şurayı bir türlü katlayamadım tam ekranda size göstermek için. Tamam, şimdi oldu. Hepsini 4 tane küçük zürafalarla dolduruyoruz arkadaşlar. 2, bu 2 değil sanırım. Bu 3 ve bu da 4. Arkadaşlar 3 4 tane zürafa bittikten sonra şuradan göstermek istiyorum. Burada pırpırımızın arasını vurup bir tane zürafa daha yapıyoruz. Sonra diğer mesafe, yani boşluğa geçiyoruz. Burayı da 4 tane zürafa doldurarak gideceğiz. 1 2 3, bu da 4. Şöyle. Bu ipin biraz daha ince. Mesela turkuaz mavisini yaptığım zaman biraz daha dolu dolu görünüyordu. Bu biraz daha ince olduğu için sanırım olmadı. Evet arkadaşlar, dördüncü zürafamı pırpırın içerisine vuruyorum ve bir sonrakine geçiyorum bu şekilde. 1 2, evet, 2 3, hatta bir tane üst üste bir saniye, bir tane fazla yapacağım çünkü pırpırdan zürafalığından biri üst üste bindi. Ben de çok sık yaptığım için evet, aynen üzerinde. Yalnız siz ona dikkat edin çünkü gerçekten pot duruyor. Evet, pırpırıma vurdum. Sonuncusuna geçtim arkadaşlar. Burada da 1 2, evet, 3 4. Biraz küçük görünüyor. Ben bir tane daha yapacağım. Sonra pırpıra vuracağım arkadaşlar. 5 tane oldu burada. Unutmayın. Ve evet, bu şekilde şöyle sıkıştıralım burada. Evet, çok tatlı minnacık güllerimizi burada yapmış olduk arkadaşlar. Evet, daha sonraki renkleri de yaptıktan sonra arkadaşlar döneceğim. Evet arkadaşlar, modelim çıktı ortaya şimdi. Bu şekilde birkaç tanesinde biraz hata var. Ama çok güzel, çok tatlı bir model. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet, modelimiz bu. Görünmüyor bu arada.
Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde umarım beğenirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.